Arkadaşlar videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalın etkileşim oranları son zamanlarda ciddi manada düştü. Bu yüzden sizlerden ricam bu sorunu ortadan kaldırmak için videoyu beğenip destek yorumlarınızı yorumlara bekliyorum. O halde dostlar, hatırlatmamızı yaptıysak önce jenerik sonra video. Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de başlıktan da anladığınız üzere Call of Duty Mobile'ın ilk ücretsiz mitik silahı olan A K yüz on yedi Lava Remix'i bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu silahı almak için arkadaşlar Ocak ayında başlayan ve şu anda devam etmekte olan Zula takipçisi etkinliğinde toplam beş yüz mitik parçacığı elde ettiğiniz takdirde bu silahın sahibi olabiliyorsunuz. Alamayan arkadaşlar kesinlikle moralini bozmasın. Etkinliğin Ocak ayına kadar süreceği zaten geliştirici tarafından doğrulanmıştı. Yani hala önünüzde uzun bir maraton var. Moralinizi kesinlikle bozmayın. Elbette ki arkadaşlar merak ettiğiniz bir diğer husus, bu silah nasıl yükseltiliyor? Tıpkı mitik silahlarda olduğu gibi Mitik Switchblade'den sonraki yeni sistem bu mitik silah için de geçerli. beş seviye mantığıyla yükseliyor. Mitik paralarınızı kullanarak bu mitik silahın da yükseltmelerinin kilidini, efektlerinin kilidini açabilirsiniz. Maalesef ben yükseltemedim arkadaşlar. Yeterli C P'm, yeterli mitik kartım olmadığı için ben bir level halini kullanıyorum. Ama bir level de olsa, max hali de olsa yani silahın görünümü her türlü güzel. O halde dostlar daha fazla vakit kaybetmeden sizlerle birlikte hemen talim alanına geçelim ve silahımızı şöyle hafiften bir incelemeye başlayalım sizlerle birlikte. Ve talim alanındayız dostlar. Burada biraz sessiz olacağım. Müziğe kulak verin. İşte yeni mitik silahlardaki bu olaya bayılıyorum arkadaşlar. Switchblade ve sonrasında gelen tüm mitik silahlarda bu müzik özelliği çok güzel maç başlarken. Eğer mitik silahınız elinizdeyse ve oyunun müzikleri açıksa mitik silahınızdan bir müzik sesi duyabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda bu silahla ilgili şöyle bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Ses efektlerinin müzik odaklı olmasından dolayı siz o ses efektlerini duymak için oyun içi müzikleri açmış olmanız lazım. Eğer kapalıysa o ses efektlerini duyamazsınız. Ha olur da bu benim için çok büyük bir etki değil derseniz yani ben buna bir şey diyemem ama daha eğlenceli bir kullanım için bence kullanılmalı. O halde dostlar incelememize başlayalım sizlerle birlikte. Gördüğünüz üzere bütün mitik silahlarda olan neredeyse tek elle tutup koşma animasyonu aynı şekilde bu silahda da kullanılabiliyor. Ve şimdi sizlerle birlikte şöyle Iron Sight'ına gelin dikkatlice bakalım. Hmm, gayet güzel. Yani şöyle mitik F F R ve biraz da M on üç Seher Yıldızı vibe aldım açıkçası. Ya zaten silah biraz hibritleme bir silah. Mitik M on üç, kilo yüz kırk bir, biraz da F F R'dan esinlenilmiş. Gayet de hoş görünüyor. Şöyle hemen abi Dikkatle baktığınızda zaten silahın o dönen mekanizması aynı şekilde Kilo yüz kırk birde bulunan mekanizma. Zaten gövde tasarımı da birazcık Kilo yüz kırk biri andırıyor. Zaten dipçiğindeki parçalar da M on üç Z yıldızı. Şöyle bir ses efektlerine bakalım sizlerle birlikte. Bu arada güzel bir açıdan göstermek istiyorum da şu hedef levhası önümüze geçmezse iyi olur. Şöyle bakalım. Şöyle heh. Ateşlerken duyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle daha metalik bir sesle geliyor. Şu açı güzel gibi sanki. Tamam, bu da olur. Gayet hoş bu arada. Ve dolum animasyonu arkadaşlar. İçerisine bir enerji kapsülü atıyor silahımızın. Ve bu silahla alakalı bilmeniz gereken ufak bir şey varsa arkadaşlar, dolum animasyonuyla şarjör boşken olan dolum animasyonları birbirinden çok farklı. Enerji kapsülü atarken normal dolumda, şarjör boş ikenki animasyonu bambaşka bir şekilde. Şimdi size gösterelim. Bakın. İçine sadece bir enerji kapsülü atıyor silahın içerisinde mermi varken. Ama şarjörü boşalttığım zaman bakın daha büyük bir kapsül koyuyor dipçiğinden itibaren. Yani dikkat ederseniz iki farklı animasyon tek silahın içerisinde. Gayet efektif diğer mitiklere bakınca. İncelememiz, animasyonlarımız ve hareket efektlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte gelin kill efektlerine ve silahın üzerindeki renk değişimine göz atalım. E tabii ki de önce düşmanın üzerine ne iz bırakıyor, gelin ona bir yakından bakalım. Şöyle biraz yakınlaşacağım. Ve evet, bir tane yanık izi bırakıyor düşmanın üzerine, lav temalı bir silah olduğu için gayet hoş ve güzel. Şimdi kill efektine bakalım sizlerle birlikte. Şöyle hizala ve evet, silahın mekanizma kısmındaki parça bizim karşımıza kill efekti olarak geliyor. Bakalım şimdi iki, dört, altı, sekiz şeklinde ilerleyelim. Renk değişimi nasıl olacak silahın üzerinde? Bu birdi arkadaşlar. Şimdi ikiyi alacağız. Şöyle düzgün bir konuma geçmek istiyorum daha iyi görebilmek adına. Ve evet, mekanizma daha hızlı dönmeye başladı ve hafif bir parıldama oldu bazı yerlerinde silahın. Devam edelim abi. Şöyle dur abi. üç. Bu arada kill efekti bu arada çok güzel bir ses efekti veriyor. Ve dört. Evet, şu anda silah mekanizma kısmından hafif kristaller uçmaya ve daha hızlı dönmeye başladı ve kırmızı ton rengi artmaya başladı. Bakalım altıncı öldürmede ne bekliyor bizi, harbiden çok merak ediyorum. Şöyle devam edelim. beş. Hemen şöyle. altı. Ve bu sefer dipçiğin de rengi değişti arkadaşlar. Daha kor bir ateş rengi aldı. Bununla birlikte mekanizmada partiküllerle birlikte ışık saçıp yıldırımlar saçmaya başladı o dönem mekanizma. Gerçekten çok farklı hissettiriyor ve bununla birlikte beyaz hatlardaki o beyaz ışık daha belirgin bir hale almaya başladı. Devam edelim arkadaşlar. yedi ve sekiz. sekiz zaten sonuncusu. Dur, şarjörüm bitti. Bu arada dolum animasyonu çok güzel. yedi.
Ve sekiz abi. Ses efektlerini duyuyorsunuz ve evet, mavi kor alev rengi, yıldırımlar daha belirgin bir hale almaya başladı ve silah kendini daha belirgin bir kırmızıya bürüdü. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu ateş temasına uyan bence en iyi silah deseni kesinlikle Lava Remix. Kimse fikrimi değiştiremez. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu ses efektlerini duymak istiyorsanız oyun içi müziklerinizin aktif olması lazım. İnceleme animasyonu için de bu durum geçerli. E inceleme animasyonu dedik. O halde inceleme animasyonu işte karşınızda dostlarım. Yap şovunu deyim. Düğmesine bastım, müzik başladı. Ve silahın içerisindeki enerji katalizörü silahın içine tekrardan girdi. Gayet başarılı bir inceleme animasyonu var. İnceleme animasyonu da ufak bir kilo yüz kırk birden almışlar. Çünkü o da aynı şekilde iç mekanizmasını gösteriyordu inceleme animasyonunda. Aynı şekilde bu desende de mevcut. Ama yine de her ne kadar benzer olursa olsun gayet hoş görünüyor silah arkadaşlar. Ve bu şekilde artık incelememizin sonuna geliyoruz eğitim alanında. Şimdi sizlerle birlikte bir gameplay vasıtasıyla oyun içi deneyimini de inceleyeceğiz. O halde hazırsanız gameplay'imize hemen geçelim sizlerle birlikte. Bir klasiğimiz arkadaşlar, Crossfire'dayız tekrardan. Bakalım Mythic A K yüz on yedi Lava Remix bizler için neler yapacak, bu oyunda bize ne gibi yardımlar sağlayacak. Animasyon çok güzel abi ya. Neyse bakalım, başlayalım. Bu arada şu elimdeki bıçağı da şeyden düşündüm. Yeni gelen işbirliği çarkından soranlar olursa şimdi cevabını vereyim. Hemen şöyle yukarı doğru yardırıyorum abi. Benim klasik tarz. Gelen var mı? Yok. Birileri L M G ile sağa sola mermi yağdırmakla meşgul. M G kırk ikiciler, Allah belanızı versin sizin şerefsizler. Hop, aldım şunu uzaktan, çok güzel doldurdum. Abi dolum animasyonu sanki böyle biraz silah yavaş gibi hissettiriyor ya bana. Ha bilmiyorum size de öyle mi bilmiyorum ama bana biraz yavaşlık katıyormuş gibi geldi. Hemen şöyle abi. Bu arada ses efektleri çok güzel. Sarıyor da işte şu dolum animasyonu sanki böyle çok yavaş dolduruyormuş gibi hissettiriyor. Aman aman diyeyim. Şöyle hemen İHA'mı çağırıyorum. Gelen var mı giden? Aşağıdalar mı? Dur bakayım. Abi şu balkondan kafamı uzatmaya korkuyorum. Karşı tarafta pusmuş bir tane L M G kullanan var. Ona ölmek istemiyorum. Şöyle Şok R C'yi yolladım. Hemen koş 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 koş. Aha gel buraya. Çok güzel. Sen de gel buraya. Abi ucuz yırttım ha orada. Adam vurmasa öldüydüm. Hemen şuradan bakayım tepede biri var mı? Hmm, yok temiz tamam. Koş. Koş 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 koş. Hop hemen kay abi. İlerleyelim ilerleyelim ilerleyelim. Hemen şöyle nöbetçi silahımızı koyalım. Güzel abi. Zorlu noktayı güzelce tutarsak bu maç bizim zaten. Biliyorsunuz benim ne kadar çok iyi zorlu nokta oynadığımı. Şunu da aldım. Abi ara verdiğim dönemde yemin ediyorum var ya çok kötü paslanmışım ya.
Abi yok. Benim biraz bilek ölmüş. Şöyle uzaklara bakalım. Aa, dur biri geliyor. Mini haritadan gördüm. Şöyle dur. Hemen U A V'yi de yolla. Gel buraya. Çok güzel. Birini aldım. Hadi. Aa, vuramadım la. Benim kol ölmüş abi. Oyuna ara verdiğim dönem yemin ediyorum bilek ölmüş. Sadece kötü oynamakla kalmıyorum. Artık kolsuzlaşmışım da. Ne yapalım abi? Biz de artık oyundan eskisi kadar zevk almıyoruz. Belki ondan kaynaklıdır. Şöyle Shock R C'yi de yolladım. Hemen takip edeyim abi. Ha, gel sen de burada mısın? Çok güzel. Seni de aldım. Hemen zıpla. Sen ne konuşuyorsun oradan la? iki saattir M G kırk iki ile. Hemen şunu da dolduralım abi. Kay aşağı. Adamlar kill kasacağız diye zorlu noktayı unuttu. Neyse ya, maçı kazanmak çantada keklik olacak bu şekilde. Şöyle geçelim abi. Selamun aleyküm. Hemen yer çekimi kargısıyla. Şöyle uzakları kontrol edelim. Hemen şuraya nöbetçi silahımı da yerleştireyim. Lan! Allah belanı versin senin. Allah belanı versin ya. Oraya pusuyor. Oğlum şu botları nerfleyin lan, yeter artık, bıktım ya. Tövbe estağfurullah. Ya botlarla ayrı uğraşıyoruz. Oyunun mekanikleriyle ayrı uğraşıyoruz. Sonra diyorsunuz ki KyroX abi niye video çekmiyorsun? Yani böyle bir oyun artık video çekmek gerçekten çok canımı sıkıyor ya. Mekanikleri ne zaman düzeltirler? Belki eski neşem geri gelebilir. Ve bu arada şunu da alıyorum. Son yirmi puan kalmış oyunun bitmesi. Aman araba patlamadan hemen oradan tüy. Şöyle koş yukarı abi, hemen o zorlu noktaya davranalım. Hemen koş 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 koş. Şurada biri var mı? Yok. Devam abi. Hemen yukarı doğru biz şu kapıdan hemen girelim. Şuradan gireceğim ben ama. Orada sniper falan var mıdır acaba? Yok. Tamam. Aha gördüm. Şunu da aldım. Devam et abi. Son yedi sayı. Bitmek üzere abi. Hemen drone'u da yolla. üç, iki, bir ve bitti. Ve evet. A K yüz on yedi gerçekten çok güzel Lava Remix deseniyle arkadaşlar. Oyun içi deneyim harika. Ama şuna dikkat ettim. Dolum animasyonu ister istemez yani bir oyuna bir yavaşlık katıyor. Bundan dolayı biraz puan kırdım. Ama onun dışında harika özellikleriyle birlikte benim notum on üzerinden sekiz bu silah. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın ilk ve tek ücretsiz mitik silahı olan A K yüz on yedi Lava Remix'in incelemesiyle karşınızdaydım. Sizler bu silah desenini nasıl buldunuz? Yorumlarınız neler? Ve bu silahı almak için şu anda kaç parçacığa ihtiyacınız var veya aldınız mı? Yorumlara bekliyorum kesinlikle. O halde dostlarım, benim için artık veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir, süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.